65. soru bir durum sorusudur. Soru köküne baktığımızda siz nükleer enerji üzerine bir panele katılıyorsunuz. Tüm diğer panelciler sizinle hemfikir değil. Çünkü siz buna karşı olan tek kişisiniz. Onlar size nadiren konuşma fırsatı veriyorlar. Sonunda konuşma fırsatını yakalıyorsunuz ve öncesinde konuşamadığınızla ilgili memnuniyetsizliğinizi kibarca ifade etmek istiyorsunuz şeklinde bir soru kökü vardır. Buradaki kibarca ifade etme noktası kilit noktamızdır. Buna uyan şıklara tek tek bakalım. Adana'da sonunda söyleyeceğim şeylerden korkuyor musunuz şeklinde kibarca uymadığı için direkt atmamız gerekir. Bursa'da sonunda farklı bir açıdan fikirleri sunmama izin verdiğiniz için teşekkür ederim. Konunun diğer yönünün asla duyulmayacağını düşünmüştüm şeklinde bir ifade vardır ki daha kibardır. Ceyhan'da öyleyse şimdi konuşabilirim, tam kalkıp gitmek üzereydim şeklinde yine kibarca ifadesine uymayan bir cümledir. Denizli'de şunu söylemek zorundayım ki bu bir tartışma paneli hiç değil şeklinde yine polite diye uymayan bir ifade vardır. Edirne'de hiçbiriniz fark etmiyor musunuz? Konunun diğer yönünün duyulmasına izin vermemek çok kabacadır şeklinde bir ifade vardır. Fakat sizin böyle bir konuşamamanızı gösteren ya da konuşamadığınızın memnuniyetsizliğini gösteren bir ifade Edirne'de olmadığı için doğru cevap Bursa'dır.